Evet İrem Hanımcığımız hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle bir detay alalım.
Hoş bulduk. Buyurun alın.
Nasılsınız?
İyiyim vallahi, çok heyecanlıyım. Yani Ece ile sekiz dokuz yıl önce biz aynı dönemde başladık bu işe.
Evet.
Hatta kliplerimiz aynı gün çıktı. Çok mutlu bir gün ya. Böyle sevdiğim bir arkadaşını e, evermek mi denir, ne denir?
Evermek evet.
<laughs> Evermek.
<laughs>
O yüzden heyecanlıyız yani.
Sizi ne zaman evereceğiz İrem Hanım?
Ben bir kere evrildim. <laughs> Yeter.
<laughs>
Bir tane yeter.
Çok şık gözüküyorsunuz. Nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim. Nasıl hazırlandım? Giyindim. Daha nasıl hazırlanacağım yani?
Mantıklı. Mantıklı.
Şöyle çok kısa alabilir miyiz İrem Hanım size?
Ee, Cem Bey'le de bir beraberliğiniz söz konusu sanıyoruz ki.
Hayırlı olsun diyelim mi artık?
Ha, ya aynı muhabbeti yapmaktan siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım bence. Ee, aynı soruyu soracaksınız, aynı cevabı alacaksınız. Eteğimden biri geçti gibi hissediyorum şu an.
Geçtiğimiz günlerde de Çeşme'de konser verirken ailesiyle de tanıştınız.
E tabi mesela buraya gelmeden de Ece'nin annesiyle tanıştım. Ece ile niye yazmıyorsunuz beni?
Bir de Özlü İrem diye paylaşımlarda bulunuyor.
Ya aramızda geyik yapıyoruz. Hadi ne olur ben çıkayım. Çok affedersiniz, yolum uzundu. Bir tuvalete girmek gerekir.
Peki.
Bu elbise
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
karnımı çeke çeke fenalık geçip neyse.
Ya çok şık olmuşsunuz ama gerçekten.
Oldu oldu, ben de sevdim. Enis Arıkan'ı gördünüz mü?
Yok.
Daha gelmedi. Gelinden rol çalmamak için siyah giyiniyorum yazmış. Ece'ye etiketlemiş. Ben Enis'i bekliyorum. Bu akşam Enis'le sapıtacağız. İnşallah.
Biz gitmeyelim.
İnşallah siz gitmeyin.
<laughs>
Ama biz bütün Alaçatı'da sapıtıp durduk Enis'le zaten. Orada bir şey olmadıysa burada da olmaz. Öpüyorum sizi çok.
Görüşmek üzere.
Haydi bay bay.